Tütün mü içiyorsun lan sen? Pinti herif.
Tütünü ucuz olduğu için içmiyorum. Daha sanatsal olduğu için içiyorum.
Alo. Lan puşt. Ev arkadaşı bulacağım dediğinde Zinet Salih demedin mi? Salih dedin. Geliyor dur. Ya baba bu ne ya? Salvador. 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 Baba bu bulaşıkları neden yıkamıyorsun? Ha? Neden?
Sen bulaşık yıkamanın sanatsallığını kavrayamamışsın.
Ya Saloş. Lan puşt! Hizmetçin mi var lan senin? Yıka şu bulaşıkları, sikerim belanı ha.
Sana her şeyi öğrettim, sürrealizmi öğretemedim. Fabrikada tütün sarar, sanki kendi içer gibi. Oturup da hayal kurar, bütün insanlar gibi. Sanat çıkıyor. Vallahi ben bunu satarım. Adını da Köpük Partisi koyarım.
Bitirdin mi bulaşığı kerata?
Milyon dolarlık eserimi görmek ister misin? Köpük Partisi.
Sikerim senin köpük partini piç. Deterjan kaç para haberin var mı lan senin? Amına koduğum yarısını bitirmişsin. Geberteyim mi lan seni? Ha? 70 lira için geberteyim mi lan seni?
Yeni tablomu satıp parasını sana vereceğim. Öldürme beni. Bu sanat aşkı bitmiş.
Ya Saloş. Bitmedi mi hala tablon?
Neler çiziyorsun bakayım sana? Bakalım şöyle.
Ya şu an bakmazsan sevineceğim. Çünkü henüz... Lütfen ama. Şu an hala çalışma aşamasında. Lütfen bakmazsan sevineceğim. Çıkar mısın?
Oğlum 3 haftadır bir resmi bitiremedin lan.
Sen hiç 3 haftada bir bebeğin doğduğunu gördün mü?
Kiraya bir hafta kaldı. Bir hafta içinde bitirdin bitirdin. Yoksa ben seni bitireceğim. Kira zamanı geldi. Ev sahibi birazdan gelecek. O gelmeden bu resmi bitirdin bitirdin. Yoksa burada seni boğuvereceğim.
Az kaldı, bitmek üzere. Son rötuşları yapıyorum, görüyorsun. Hem ev sahibi de birazcık beklesin canım, ne olur. Ölmez ya. Ve voilà. Bitti.
Ver bakayım şunu. Chaplin mi bu?
Yani Chaplin de denebilir.
Ya asıl ben senin daşahlarını yiyem, daşahlarını. Ne adamsın ya. Dali. Woo! 10 ay boyunca kira vermiyoruz.
Ala. Umarım ödeşmişizdir kadim dostum.
Ödeşmek mi? Daha çok resim yapacaksın. Daha çok. Karılara mı atıyorsun lan yine?